Merhaba sevgili dostlar, Amerika'daki emlakçınız ben Harun karşınızda. Amerika'da ev almak biliyorum biraz karmaşık gelebilir ama merak etmeyin. Süreci sizin için basitleştiriyorum. Size bu yolculuğu hatasız atlatmanız için en kritik 5 adımı uzman gözüyle anlatıyorum. 1. Doğru emlak danışmanını seçin. En önemlisi. Atlanta'da, Georgia'da ev bakıyorsanız bölgenin nabzını tutan, gizli kalmış fırsatlara erişimi olan bir uzmana ihtiyacınız var. Bu hizmeti en iyi şekilde kullanın ve menfaatinizi sonuna kadar savunacak olan bir yoldaş edinin. 2. Pre-approval cebinizde olsun. Kredi puanınızı yükseltin, borç gelir oranınızı düşürün. Ne kadarlık bir bütçeye gerçekten gücünüzün yettiğini öğrenmek için pre-approval onayı bizi pazarlık sürecinde her zaman bir adım öne taşıyacaktır. 3. Arama kriterlerinizi netleştirin. İhtiyaçlarınızla istekleriniz arasındaki o ince çizgiyi belirleyin. Okulların durumu, işe yakınlık, evin tipi, kriterlerinizi netleştirin ki danışmanınız ile birlikte sadece doğru evlere odaklanın ve vakit kaybetmeyin. 4. Güçlü ve stratejik bir teklif hazırlayın. Emlak danışmanlığınızın liderliğinde evin satış fiyatı, kapora miktarı, closing tarihi ve contingency'ler gibi unsurlarla teklifinizi sizin için uygun, aynı zamanda satıcı için en cazip hale getirin. 5. Detaylı ekspertiz yaptırın. Teklifiniz kabul edildikten sonraki en hayati adım budur. Bir uzman ile evin detaylı incelemesini yaptırın. Bazen satıcılar evin kusurlarını çözmek yerine gizlemek yoluna gidebiliyorlar. Bu adım sizi gelecekteki sürpriz masraflardan korur. Süreci beraber yönetmek, en doğru yatırımı yapmak ve Atlanta'daki evinize güvenle bir adım atmak için kimi arayacağınızı biliyorsunuz. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bay bay.